Evet, burada geniş bir motosiklet sürüş alanı, emniyet şeridi var ama bu ileride daralıyor. Burada arkanızdan sizi geçmeye çalışan motosikletçi var mı? Dikkat edin. Motosikletçi arkadaşlara da sesleniyorum. Yani bu kadar dar geçişe geniş yerden darlığa geçecek yerde motosiklet geçmeye çalışmayın. Kendinizi de riske atmayın. İnsanların hayatını da riske atmayın. Sabah saatlerinde geçiyorsanız sabah trafiğine alışkın olan sürücüler bu alanı geniş bırakıyor. Ama sabah saatleri, trafik saatleri dışında öğlen, öğleden sonra geçiyorsanız çok dikkat edin. Çünkü trafik saati haricinde bu yolu kullanan araçlar bu alanı motosikletlere açma konusunda çok bilgili ve tecrübeli değil. Bir yanda önünüze araç atlayabilir. Sağdan yine devam edebiliriz burada. Evet, sabah saatlerinde köprünün yavaş akışı içerisinde sağ şeritten gitmenizi ben öneririm arkadaşlar. Ama dikkatli olun. Özellikle sis varsa, yağış varsa, kıra, kar tarzı şeyler varsa bu noktadan araçların tekerleri gitmediği için kayma riskine karşı bu hareketi tavsiye etmiyorum. Kontrollü bir şekilde çok hızınızı arttırmadan. Tabii rüzgarın şiddetine göre de şimdi rüzgar Karadeniz'den esiyorsa buraya yine girmeyin. Çünkü alıp sizi sola doğru atabilir. Hava durumu, hava şartları, zemin şartlarına göre kontrollü bir şekilde buradan gidebilirsiniz. Rüzgarlı havalar için size bir ikazım olacak. Şimdi rüzgarlı havalarda köprüden geçerken gaz kesmek çok iyi olmuyor. Yani motorun beygir gücünü rüzgara karşı kullanmak için belli bir gaz ayarında gaz vererek ilerlemekte fayda var. Artı birazdan geçeceğimiz köprü bacakları rüzgar anında açık rüzgarı kestiği için anlık dulda etkisi yapıyor. Yani anlık dulda etkisi bir anda rüzgarsız alana denk getiriyor. Bu bizi sarsıyor. Yani buna hazır olarak bu köprü bacaklarından geçin.
Diyebilirim ki sağda ve solda, gidişte ve gelişte bu köprü için en tehlikeli noktalardan birisi arkadaşlar. Şu an gelmekte olduğumuz nokta. Bakın buradaki köşedeki çıkıntı. Buraya tekeriniz değdiği anda işiniz kötü. O köşeye çok dikkat edin arkadaşlar. Ben Nişantaşı, Beşiktaş istikametine doğru sapacağım için zaten buradan sağdan gideceğim. Ama Mecidiyeköy istikametine devam edenler için de buradan bir müddet gitmeyi öneririm. Evet, sinyalimizi de verdik.